Selam millet, ben Furkan ve bugün sizlerle Minecraft'ta efsane bir troll videosu ile karşınızdayım ve bugün yanımda Ege, Arda ve X Arda Bey var.
Ne diyor?
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu arada ekranda çıktığı gibi de bu videoya tam tamına 250 like bekliyorum. 250 like gelirse daha çok troll videoları gelir. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet, şimdi ilk arkadaşımıza geldik ve şöyle arkadaşı trolleyelim. Evet. <laughs> Lan bir dakika. Bir şey yapmayın. Adam bir şey yazdı mı chat'e?
<laughs> Bak bak.
<laughs>
<laughs>
Bekle dolsun
Lan
Adam lan
bekle.
yazdı.
yazıyor. <laughs> Evet, adam şu anda
Bak bak gel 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 bak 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 bak.
bir tık anladı gibi.
Tekrar geldi.
Bir dakika.
Tekrar geldi arkada.
Gel.
Kanka Zeus yap, Zeus ona. Zeus at, Zeus, Zeus.
Atıyorum atıyorum. <laughs>
Kanka Zeus dedim lan. Şey demedim. Thor demedim.
Neyse. He, Zeus'un bir dakika. Şöyle onu da yapalım. Bir dakika, ne?
Nerede şu anda?
Baltan gözüküyor, balta gözüküyor.
Nerede nerede nerede? Dur dur. Bekle bak adama ne yapalım biliyor musun kanka? Bak gel gel yanıma gel yanıma gel.
Altını kırabiliyorsun bu arada kanka.
Gel yanıma gel yanıma gel yanıma gel.
Lan hangisinsin?
<laughs> Harbi lan.
O kadar.
Aa harbi, buraya çek kanka, buraya çek.
Aa, bir dakika.
Adamı buraya çekelim.
Bir dakika.
İşkence yaptıralım.
Nasıl çekiliyordu?
Adama sorular. Kanka
Kanka kırar bunu. Şeyden yapın. Bir dakika.
Aa, bir dakika.
Katman kayasından.
aynen doğru doğru.
Aynen.
O, hayır o da değil kanka. Hani görünmez bloklarla mı yapsak?
Yok ona gerek yok bence. Direkt katmanla geç yap.
Hmm. O arkadaş yok. Neyse.
Aa, görünmez blok daha iyi olur aslında. Bir dakika.
Aa, geldi adam, bir dakika, adam geldi bir saniye.
Bir dakika, ben bunları görünmez blok yapayım.
Kanka gel gel. E biz nasıl göreceğiz?
Tamam.
Biz nasıl göreceğiz böyle?
Çekeyim bir dakika. TP here Mehmet. Tamam.
Kanka gel gel. Furkan. Adam şu an yok oldu.
Şimdi tabela çıkar, tabela çıkarıyorum tamam mı?
Üstüne kapat, üstüne kapat. Adamın üstüne kapat. Aa bu şeyde.
Şimdi buna ne yapabilirim? Bir dakika, mumu
Arena PvP'de.
Ay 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 ay.
da burada.
<laughs> Altını kıralım kanka.
Aa, bunlar dualdeymiş. Ben bu dueli böyle yapabilirim.
E biz bunlara vuramıyoruz. <laughs> Ayıp değil mi?
Ben kendimi de şey yaptım.
Ben de vuramıyorum.
Burada uçma iznim yok diyor kanka, bir dakika.
Game Mode 1'e geç bir daha.
Kanka
Furkan bana troll
Game mode
Game Mode 1'e geç.
yapamaz. Bir dakika, Furkan bana troll yapamaz demiş değil mi?
0 yapıp game mode 1.
OVS'ye gidiyoruz, girin. Evet.
Ben sana TP atayım direkt.
Bir saniye. Şimdi bu arkadaş Furkan bana troll yapamaz demiş. Nerede bu arkadaş? <laughs> Bir saniye.
Adam diyor ne oluyor?
Can gitmiyor mu? Ya, Tor yapın abi o zaman akıllansın.
Bir dakika, aynen.
<laughs> Oha. Hayırdır he yazıyor. <laughs>
<laughs>
Aa, tepki yiyor bir de.
Aa.
Ne oldu kardeş?
Ne oldu, troll mü ne oldu?
Cesaretli adam.
Bir daha yazmış.
Bir daha, bir daha.
<laughs>
Aa, Creeper kanka.
Adam ne oluyor yazıyor.
Kanka şey, altındaki blokları kırmamız yok mu?
Altın tamam, Zeus'u bırakın.
Bak bak.
Thor'u bırakın, şey yapın.
Aa, uçuyor bu.
Fly'ını kapatalım bunun.
Kapatsanıza fly'ını.
Buraya yazan sonra tekrardan onarırız burayı, sıkıntı olmaz.
<laughs> Adam nasıl yazıyor ama. Lan adayı kırıyorlar yazmış. Biz bu adamı çarpmaya devam edelim en iyisi.
<laughs> Adam oyundan çıktı herhalde.
Çarpınca bütün oyunculara ses gidiyor, rahatsız oluyorlarmış, bana yazıyorlar.
Lan Arda Bey yazıyor. Adayı bok ettiler.
Kanka fly'ını nasıl alabiliyoruz?
Fly OVS yaptım. Bilinmeyen komut diyor ya. Onu bir ayarlamak lazım.
Okey. Artık kim çarpıyor şu an çocuğu?
Ben.
Son bir ceza olarak
Lag oldu.
<laughs> Neyse,
süre boyunca bunu katman kayasına bırakalım kanka. Ceza özür dileyince.
Hill Park diye birine gittim. Aa, adam AFK. Ya da başka bir şeyle uğraşıyor. Aa bu arkadaş yeni başlamış. Şöyle yapalım buna. Siz bir şey yapmayın bir saniye. Ben onu biraz trollemek istiyorum. Şöyle.
<laughs> Kanka yolu bırak, altını kır. <laughs>
<laughs> Bak şimdi gene geldi.
Nerede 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 ne yapıyorsunuz kanka?
Katman kayasıyla üstünü kapattım adamın. <laughs>
<laughs> Adam diyor ne oluyor?
Chat'i oku, ne yazdı bak.
Trollemeyin yazıyor.
Lan Bedo.
Adam nereye gitti? Ha, buradaymış.
Burada.
Bence bu arkadaşı da çarpabiliriz biraz. Bir dakika, vurmayın çocuğa.
Bir kere çarpabiliriz.
Yazık lan.
Aga be.
Yeter.
<laughs> Neyse, anam aşağı düştüm. Şimdi neyse başka birine gidelim. TP atalım şöyle taptan birine.
Başkalarını yapalım.
Kanka kickleyelim mi? <laughs>
Onu aynen bir kicklesenize. Kick OVS.
Oo kanka.
Furkan sen kickle.
Bir dakika, bir saniye bir şey diyeceğim. Yani ateş topu çalışmıyor dediniz ya, adam uçtu ateş topuyla.
Oha.
Allah.
Evet. Kiç ismi neydi adamın?
OBS.
OVS basıp yazıp taba bas.
Boşluk ODS yaz. Sebebini yazabiliyoruz mu?
<laughs> O sunucudan ayrıldı.
Evet.
<laughs>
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 Şimdi umman yapalım. Umman mı? Unkik mi?
Yo yo, gelebilir şu an. Kick'te sadece hatırlıyor.
Arda ne yapıyorsun lan?
Ha doğru doğru.
Kanka o adama <clears throat> bakalım.
<laughs> Adam uçtu.
<laughs>
<laughs> Adam söyleyecek yalnız.
Ya kim küçüklüyor lan beni demiş. <laughs>
Hayda. <laughs>
Bu arada arkadaşlar troll yapıyoruz diye kızmayın.
Kanka sen ya.
Bir dakika, TP kime atabilirim başka? Bu arkadaş. Şöyle altını kırabiliyor muyuz?
Kırabiliyorsun kanka. <laughs>
<laughs> Lan. Neyse dur. Bu adama ne yapabiliriz?
Adresini düzeltelim de.
Bir dakika, o adam şimdi nerede doğuyor? Bir dakika, bu adamı çarpmayacağım bu sefer.
Burada.
Çıkamasın
<laughs>
OBS Graveling'i atıyor ya.
buradan. Tamamdır, bir daha buradan çıkamasın bu arkadaş.
Kanka böyle etrafını kaplayarak kırmasın.
Bir de bu arkadaşa da çarpalım biraz. Oha, adamlar oyundan çıktı. <laughs> Mesela TP atalım birine. Kime gittik? Oo, bu arkadaş da işi geliştirmiş. Sen de ineklerle beraber kal.
İneklerini öldürsene.
İneklerini...
Harbi.
Oha, adam ölüyor. Ay, adam ölmemiş, bir dakika.
<laughs> Adam etrafa vuruyor.
<laughs>
Adam etrafa vuruyor.
Aga be.
Kanka bak.
Lan ne oluyor yazıyorlar.
Ay lan ne oluyor?
<laughs> Bak şimdi. Admin yazmışlar.
Bir de benim... Ya ben ne yaptım ya?
<laughs> Admin'de günah vardı.
Buranın üstünü kapatın, çıkamasınlar.
Dur lan, adamın base'ine yazık oldu. Şurayı düzeltelim.
Aynen ben de düzelttim. Ayıp oluyor diye.
Yardım yazıyorlar. <laughs> Neyse, başka birilerine gidelim. Bu arkadaşları daha zorlamayalım. Bu arkadaş AFK mı?
Kanka neredeyiz lan biz?
Yok, bu arkadaş AFK gibi. Bakalım başka kimi trolleyebiliriz? Bu arkadaş da iyi iş yapıyor. <laughs>
<laughs> Aa uç kanka durdu. Düşmedi. Farmı var.
Aa, ama.
Tavşan farmı. Kanka senin için uçururum ben odama. Aa fly var.
OBS'yi salın ya.
Abi
Aa bu başka bir.
<laughs> aga be.
<laughs>
Öldü.
<laughs> Yazık kafasına.
<laughs> Bence portalını bozayım ben bu arkadaşın şöyle. Bir tık sinir olsun. Farmını bozabiliriz aslında.
<laughs> Yazık lan, yapma farmını.
<laughs> Bu videodan sonra.
Tamam bu adamın adayı düzelttim.
Bu videoda sana çok büyük küfür edecektim.
Bu arada arkadaşlar siz de böyle videoya çıkmak istiyorsanız aşağıdan server'a gelebilirsiniz. Oynama drop girdi.
Oyun dondu bende. Of. Aynen aynen.
Bak ne yazmışlar, trollcü herkese ver bir de şu adayı düzelt gitmeden yazmışlar.
Oo kanka VIP versene herkese.
VIP nasıl veriliyor?
<laughs>
Hadi herkese VIP verelim. Bekle. Hallediyorum şu an.
<laughs> Şöyle katman.
Tamam, herkese VIP vermeye hazır mısın?
Nasıl vereceğim, kodu söyle.
Slash YS'den atıyorum. Şunu yaz.
Kanka bugünlük bence VIP olarak kalsınlar.
Bir dakika. He.
Malna onu yaz. Attığım şeyi. Sonra tava bak.
Lan.
<laughs>
Evet. Şu anda bütün herkese VIP verdim. Herkese benden kıyak.
Oo lan lan diyor.
Şöyle yazıyor. <laughs> Şu anda herkes bir tık sevinmiş de olabilir. Hadi bakalım.
Lan yazıyor.
Herkes VIP şu anda. Bu videoyu burada bitirelim. Siz de arkadaşlar aşağıdaki server'a, yani bu server'a gelebilirsiniz.
Neredesin?
Linki açıklamada var. Böyle daha da troll videolar için like de atabilirsiniz. Siz de troll videolarına çıkabilirsiniz. Vallahi biz yaparken bayağı eğlendik. Öyle.
Aynen.
Bir dakika, bir de şöyle troll yapan kişi kimdi diyorlar ya. Ama neyse, daha çok zarar vermeyeyim.
Para ver. 100 yaz. Hadi herkese 100 lira yolla. Çok şey. İyi bir miktar.
Para ver. Bir de herkese para da yolladım, daha ne istiyorlar? <laughs> Yani bu iyilik kaçmaz aslında da.
Harbi.
Şimdi şöyle GM0 yapalım.
Şunu da yazabilirsin. 3 tane de elmas var bu şekilde.
Oo, işte görüyorsunuz, kurucu olmak bunu gerektirir.
<laughs> Adam benimle fotoğraf çekiniyor.
Bir de herkese şöyle 3 tane de elmas verdim.
<laughs>
Event başladı değil mi? Aynen. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir şekilde de arkadaşlarımıza event yaptık. Siz de arkadaşlar bu sunucuya gelmeyi unutmayın. Yani bu sunucu da aktif, güzel, yakında daha da güzel şeyler eklenecek. Siz de gelerek oynayabilirsiniz. Şimdi Ege ile Arda da var. Onlar da burada video çekecekler zaten.
Aynen.
Onların da kanallarını açıklamada bulabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.
Hoşçakalın.